Kapatıyor musunuz?
Kapatıyoruz.
Az daha yetişemeyecektim. Hazır mı bizim Çineko?
Hazır tabii. Oğlum, abinin çinekoplarını çıkar oradan.
Ne kadar borcum?
On ver yeter.
Sağ olasın. İyi akşamlar.
Bereket versin.
Yine gece ettik ha.
Ettik çok şükür.
Nasıl işler?
Allah bereket versin. Oğlum, al sen şunu. Sabah erken gel. Sen açarsın dükkanı.
Bekarlığa devam mı?
Devam ya.
Ne zaman geliyor yenge?
Kayınvalide rahatsız. Biraz iyileşsin gelecek.
Hadi hayırlısı. Vallahi bizim bile gözümüz aradı. Öğlenleri getirdiği mercimek köftesi. Neydi o ya? Ee, yenge ne zaman gelecek peki?
Bir haftaya döner herhalde.
Bana bak. İster misin dönmesin yenge? Benim burada rahatım iyi desin. Kalsın Aydın'da.
Sen nereden biliyorsun Zehra'nın memleketini?
Ya nereden bileceğim? Geçmiştir laf arasında.
Akşama maç var televizyonda.
Ya ben de istiyorum seyretmeyi ama...
Ettirmiyorlar mı?
Ev kalabalık abicim. Televizyon bize kalmıyor ki.
Gel beraber izleyelim. Bizde kimse yok. Hem laflarız.
Olur vallahi.
Tekir ayırmıştım kendime. Beraber götürürüz.
Açar mıyız bir ufak?
Açılmaz mı?
Helal be Arif. iyi akıl ettin. Hadi.
Buyurun efendim, iyi akşamlar.
Yeter çalıştın be oğlum. Mezara mı götüreceksin bu kadar parayı?
Uğraşma benimle Mustafa.
Hayırlı işler.
Eyvallah.
Arif, geleyim mi yardıma?
Yok, gerek yok hazır zaten.
Aman be.
Hadi başla soğutmadan.
Volkan.
Ya otur sen de hadi maç başladı.
Rakıyı alıp geliyorum hemen.
Ergün. Önder.
Soğumuştur değil mi?
Tabii tabii.
İliç. Appiah. Keşman.
Oho Arif, ne arkanlıymışsın ya.
Taç Fenerbahçe'nin.
Zehra yengem olsa iki dakikada açmıştı sofrayı be kardeşim.
Ayhan.
Çok konuştum be Mustafa.
Appiah.
İç hadi iç.
İçelim tabii ya.
Sağlığına.
Cihan.
Eyvallah.
Uğur. Uğur süratli aldı topu. Keşman ortada. Yerden Keşman dokunamadı. İki vuruşu gol.
Gol aslanım benim yaşa be.
Rakı veriyorum.
Dışarı gidiyor top.
Yok yok ben kendim alırım.
Alex.
Ne oldu? Neden?
Oğlum senin elin ayarı yok ki.
1-0 önde.
Ne zaman geliyor yenge? Vallahi bizim bile gözümüz aradı.
Appiah.
Bak şimdi Zehra yengen olsa seni içeri buyur ederdi.
Hasan Şaş.
Bir güzel yatırırdı.
Cihan.
Rahat ettirirdi. Ne yapacağız şimdi ha?
Ayhan. Top kaybı Appiah aldı. Fenerbahçe hata. Appiah solda Alex. Yerden bir pas. Keşman kaleye baktı.
Yenge nerede ha?
Vurdu gol.
Şerefsiz!
Arka arkaya geldi.
Arkamdan iş çevirirsiniz ha!
Keşman.
Bana tezgah ha!
Galatasaray 0.
Şerefsiz!
26. dakika. Keşman tribünleri böyle ayağa kaldırıyor. Fenerbahçe 2-0 öne geçti. Fenerbahçe 2, Galatasaray 0. Keşman.
Herkes seni soruyor Zehra. Herkes. Mustafa bütün gün seni sordu. Zehra yenge aşağı, Zehra yenge yukarı.
Bak Arif, yanlış anlıyorsun.
Bana çaktırmayacak ya. Yenge diyor. Kafamın etini yedi bütün gün. Özledi seni herhalde. İnkar et. Çatır çatır beni boynuzladığını inkar et. Bitti ama Zehra. Ezdim kafasını. Bitti. Ben seni o kadar sevmişken arkamdan ne altlar karıştırdın Zehra. Merak etme ama. Seni soranların hepsi ölecek. Hepsi tek tek ölecek.
Günaydın Arif abi hoş geldin.
Günaydın oğlum. Balık pazarından gelen oldu mu?
Yok abi olmadı. Öğlen gibi uğrayacaklarmış.
İyi. Git bir çay kap gel.
Tamam abi.
Poğaça da al.
Günaydın Arif.
Eyvallah Kazım günaydın.
Gelmedi daha seninki. Ne yaptın adamı dün gece?
Kim? Kim gelmedi?
Mustafa hepimizden önce gelirdi dükkanı açardı. Merak ettim. Beraber değil miydiniz dün gece?
Yok değildik. Yolda telefon geldi ona gitti.
Nereye gitti?
Bilmem söylemedi.
Kesin yine karılara takılmıştır. Düşer birazdan. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol sana da.
Arif, seninki görünmedi daha.
Benimki?
Mustafa, dükkanı açmadı hala.
Sızmış kalmıştır bir yerde ne bileyim.
Herhalde. Kardeşi geldi bakmaya. Onların da haberi yokmuş. İnşallah başına bir iş gelmez.
İnşallah.
Ee, sende ne var ne yok?
Aynı bildiğin gibi.
İyi. Yengeden haber alıyor musun? Memleketten. He?
Alıyorum.
Keyfi yerinde mi?
İyi yerinde.
Kadın milleti kardeşim. Yolla anasının yanında senden kıymetlisi yok.
Akşama işin var mı Kazım?
Yo, hayırdır?
Ya yalnızım ben. Uğra bana da bir kafa çekelim şöyle erkek erkeğe. Ne dersin?
Olur valla. Bana uyar. Hayırlı işler.
Kafası parçalanmış. Yüzü tanınmayacak halde.
Boğuşma karşı koyma izi de yok.
Demek ki uzun süre darbe almış.
Bu ne anlama geliyor?
Uzun süre darbe alıyorsun. Yüzün tanınmaz hale gelene kadar. Bu uyuşma karşı koyma da yok.
Adam kendinde değilken saldırılmış.
Adli tıbba sevk edin. Kayıp ihbarlarına bakın. Eşkali tutan kayıp yakınlarının bilgisine başvurun. Belki oradan bir şey çıkar.
Anlaşıldı başkomiserim. Arkadaşlar duydunuz değil mi?
Hoş geldin.
Merhaba Arif. Dışarısı nasıl soğuk anlatamam.
Nerede kaldın ya? Sofra hazır. Sen otur ben balıkları getireyim.
Vay be! Yengeden mi aldın bu amaratlı Arif?
Öyle öyle.
Rakı eskiden bu kadar dokunmazdı. Yaşlanıyor muyuz acaba Arif?
Ee, genç de sayılmayız.
Değil mi ama?
Kazım da gitti. O da seni sorup duruyordu. Yenge, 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 ne yengeymiş be. Ona da üzüldün mü? Kaç kez yattın onunla? ha? Kaç kez? O güzel göğüslerini öptürdün mü ona? Hangisine daha çok üzüldün? Mustafa'ya mı, Kazım'a mı? Artık beni aldatamayacaksın Zehra. Son bir iş kaldı. Çok kolay bir iş. Ondan sonra bitecek. Her şey bitecek. Duydun mu Zehra? Bitecek.
O mu?
O.
Başın sağ olsun.
Gel, gel bakalım. Abinle ilgili sana soracaklarımız var.
Ailesi, arkadaşları.
İstediğinizi sorun. Yeter ki bunu yapanı bulun. Onu bu hale getireni bulun.
Bulacağız, bulacağız. Merak etme. Gel.
Kolay gelsin.